Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çamaşır makinesi nasıl temizlenir onu göstereceğim. Malzemelerim karbonat, limon ve diş macunu ve sirke. Bir bardak da suyum var arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Karbonatımı alalım. İlk önce yarım limonumu alıyorum. Sonra macunumu içine koyuyorum. Daha sonra makinemin içine atıyorum. Bir daha tam bir tane limonumu içine koyuyorum, atıyorum arkadaşlar. Kapağına da macunumu koyuyorum. Her yerine sürüyorum arkadaşlar. Daha sonra lastiğine de karbonatımı döküyorum. Lastiğimi şöyle yakından göstereyim size. Lastiğimi açıyorum ve daha sonra döküyorum. Lastiğimi, karbonatımı. Daha sonra sirkemi döküyorum arkadaşlar. Daha sonra bir bardak da su dökelim arkadaşlar. Arkadaşlar limonlarımı çekirdeklerini çıkarttım. Çünkü tıkanabilir hortumları arkadaşlar. O yüzden çekirdeğini çıkartarak yapın arkadaşlar. Şimdi çalıştıracağız arkadaşlar. Kapağımızı örtelim. Daha sonra çalıştıralım şimdi. Temizlemeye alalım. Tam bulur temizleme var bende arkadaşlar. Onu alalım. Daha sonra çalıştıralım. Evet arkadaşlar, çalıştırdım. Şimdi çalışıyor arkadaşlar. 1 saat 10 dakika çalışacak. Harika bir sonuç alıyorum. Kötü kokulardan gideriyorsunuz arkadaşlar. Ve pırıl pırıl gözüküyor arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.